Yüce Rabbimiz buyuruyor ki, mallarınız ve çocuklarınız sizin için ancak bir imtihandır. Büyük mükafat ise Allah'ın katındadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Akrabalık ilişkilerinizi sürdürebilmeniz için sülalenizi tanıyın. Çünkü akrabalık bağlarının devam ettirilmesi ailede sevgiyi güçlendirir, malı artırır ve ömrü uzatır. Bizi yediren, içiren ve bizi Müslüman yapan Allah'a hamdolsun.